Evet. Herkese merhabalar. Ben Global Menkul Değerler türevlerden sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Engin Küçük. Yine bir vadeli işlem opsiyon piyasası programı ile beraberiz. Bugün sizlere vadeli işlem ve opsiyon piyasasında işlem yapmanın avantaj ve risklerinden bahsetmek istiyorum. Böylelikle hem vadeli işlem ve opsiyon piyasasına yeni başlayan yatırımcılar ya da başlamak isteyen yatırımcıları bilgilendirmek, hem de halihazırda işlem yapan, eksik bilgisi olan yatırımcıların bilgilerini yenilemek, bilenlerin de bilgilerini tazelemek için finansal okuryazarlık anlamında katkıda bulunmak isteriz. Şimdi vadeli işlem ve opsiyon piyasasındaki avantaj ve risklere geçmeden önce vadeli işlem ve opsiyon piyasasının dayanak varlıkların enstrüman bazında kaldıraçlı olarak, özellikle söylüyorum, kaldıraçlı olarak elektronik ortamda alınıp satıldığı bir piyasa olduğunu hatırlayalım. Dolayısıyla vadeli işlemlerin en önemli özelliği kaldıraçlı bir piyasa olması. Şimdi avantaj ve risklere geçmeden önce yatırımcıların bir kere vadeli işlem ve opsiyon piyasasında işlem yapması için ilk olarak vadeli işlem ve opsiyon piyasasının işleyişini de bilmesi gerekiyor. Yani pay piyasasında olduğu gibi düşük şu fiyattan hisseyi alayım, yukarı gidince satayım gibi basit bir mantıkla çalışan bir piyasa değil. O yüzden yatırımcıların mağdur olmaması için vadeli işlem ve opsiyon piyasasındaki piyasa işleyişini bilmeleri, ayrıca hangi enstrümanda işlem yapacaksa pay piyasası, döviz piyasası, kıymetli madenler ve endeks sözleşmelerinde işlem yapacaksa da bu sözleşmelerin özelliklerini bilmesi gerekiyor. Şimdi vadeli işlem ve opsiyon piyasasının avantaj ve risklerine geçelim. Şimdi yatırımcılar özellikle spot piyasa varken neden vadeli işlem ve opsiyon piyasasını kullansınlar? Yani sonuçta burada işlem gören pay piyasası, endeks, döviz, kıymetli maden spotta da işlem görüyor ama neden gidip viop tarafını kullanayım? Tabii her piyasanın kendine göre avantaj ve riskleri var. O yüzden vadeli işlem ve opsiyon piyasasının avantajlarını anlatan kısa kısa bilgiler vermek istiyorum size. Birincisi, vadeli ve işlem ve opsiyon piyasası organize bir piyasa. Yani Tezgah üstü piyasalarda olduğu gibi alıcı ve satıcının kendi aralarındaki anlaşmalarıyla oluşan bir piyasa değil. Tamamen Borsa İstanbul bünyesinde oluşmuş olan doğru fiyatlamanın, hızlı ve güvenli işlemlerin ve her zaman risk kontrollerinin yapıldığı bir piyasa vadeli işlem ve opsiyon piyasası. Vadeli işlem ve opsiyon piyasasının hem bu organize olarak yani Borsa İstanbul'un altında olmasının yanında en önemli özelliklerinden biri de bütün yatırımcıların aslında birçoğunun ilgilendiği tüm piyasaları içinde barındırması. Yani siz bakıyorsunuz kimisi hisselerle ilgilenir, endeksin çıkış inişine ilişkin trade'lerle ilgilenir ya da döviz piyasalarıyla ilgilenir ya da ne bileyim kıymetli madenlerle, güvenli liman dediğimiz kıymetli madenler, altın, gümüş vesaire bunlarla ilgilenir. Vadeli işlem ve opsiyon piyasası tüm bu piyasaları içinde bulunduran ve aynı anda yatırımcının her enstrümana ulaşabileceği, kolaylıkla da işlem yapabileceği bir piyasa. O yüzden neymiş? Organize bir piyasa ve tüm piyasaları içinde barındıran, devamlı risk kontrollerinin yapıldığı, fiyatlamaların ve doğru güvenli işlemlerin yapıldığı bir piyasa vadeli işlem ve opsiyon piyasası. İkinci özellik vadeli işlem opsiyon piyasalarında tüm dünyada bilinen en önemli özelliklerinden biri bu da kaldıraç etkisi. Yani nedir bu kaldıraç dediğimiz olay? Düşük fiyat, düşük teminatlarla yüksek hacimli işlemler yapabilme özelliği vadeli işlem opsiyon piyasasının en önemli özelliklerinden birisi. Yani spot piyasada almak için herhangi bir enstrümanı spot piyasada almak için ödediğiniz bir bedel var. Ama vadeli işlem ve opsiyon piyasasında aynı ürünü, aynı büyüklükteki ürünü almak için ödeyeceğiniz düşük bir teminat var. Yani siz normalde spotun bedelini ödemek yerine daha düşük bir teminat kullanarak aynı büyüklükteki işlemleri yapabiliyorsunuz. Böylece piyasaya elinizdeki bütçeyi daha düşük işlem maliyetleriyle, daha düşük finans kullanarak yapabilme imkanı tanıyor vadeli işlem ve opsiyon piyasası size. Diğer bir özellikleri vadeli işlem ve opsiyon piyasasının takasbank güvencesi. Yani nedir bu? Siz normalde vadeli işlem ve opsiyon piyasasında işlem yapan yatırımcılar herhangi bir aracı kurumda veya bankanın aracı kurumunda hesap açtığı zaman burada hem bir cari hesabı olur hem de VİOP'da işlem yapmak istiyorsa takasla bağlantılı olan, takasla direkt bağlantılı olan bir teminat hesabı, yani viop hesabı olur yatırımcıların.
Dolayısıyla vadeli işlem ve opsiyon piyasasında işlem yapmak için yatırmış olduğunuz teminatların ve burada açmış olduğunuz pozisyonların tamamı Takasbank güvencesindedir. Yani Takasbank organize bir piyasa olan vadeli işlem ve opsiyon piyasasının aslında güvenli bir limanıdır. Yani burada hiçbir zaman bir karşı taraf riski göremezsiniz. Tezgah üstü piyasalarda yapılan vadeli işlemlerde şartları alıcılar, satıcılar belirler ve onlar birbiriyle muhatap olur ama vadeli işlem ve opsiyon piyasasında yapılan işlemlerde ne alıcı satıcıyı görür ne satıcı alıcıyla muhatap olur. Yani tüm muhatap Takasbank'tır ve teminatlar ve açılan pozisyonlar tamamen Takasbank güvencesindedir vadeli işlem opsiyon piyasasında. Evet, vadeli işlem ve opsiyon piyasasının güzel özelliklerinden birisi ki hele ki şu dönemde açığa satışın spot piyasada, yani pay piyasasında açığa satışın yasak olduğu şu dönemde vadeli işlem ve opsiyon piyasasının en önemli özelliklerinden birisi de çift yönlü alım satım kolaylığı. Nedir bu? Nasıl ki siz fiyatların yukarı yönlü hareket etmesini beklediğinizde uzun pozisyon yani long pozisyon alarak pozisyon açıyorsunuz. Eğer piyasayla ilgili bir düşüş beklentiniz veya piyasa fiyatların aşağı geleceği şeklinde ilgilendiğiniz enstrümanda bir düşüş beklentiniz varsa fiyatı ile ilgili, bu sefer elinizde pozisyon olmasa bile yine teminat yatırarak satım yani fiyatın düşüş yönünde pozisyon açabiliyorsunuz vadeli işlem ve opsiyon piyasasında. Yani bu son zamanlarda spot piyasadaki vadeli işlem açığa satış yasağının olduğu şu dönemde vadeli işlem opsiyon piyasasının önemini bir kez daha yukarı taşıyan özelliklerden birisi. Evet, diğer bir özellik vadeli ve işlem piyasasında teminatların nemalandırılması. Bu normalde başka hiçbir piyasada olmayan özelliktir. Burada eğer VİOP'ta işlem yapmak için açmış olduğunuz viop hesabınıza herhangi bir TL teminat yatırdığınızda ister bu teminatla pozisyon açın, ister pozisyon açmayın, ister bir kısmıyla pozisyon açın, ister bir kısmıyla pozisyon açmayın. Yatırmış olduğunuz TL teminatların tamamı pozisyon olsun olmasın Takasbank tarafından gecelik borsa para piyasası oranlarına göre nemalandırılır. Yani dolayısıyla yatırımcı aslında yatırmış olduğu buraya TL teminatı nemalanmasını sağlayarak paranın zaman değerinde korunmuş olmasını sağlar viop tarafında Takasbank. Kimi yatırımcılar buradaki faizi dini görüşlerinden dolayı almak istemeyebilir. Bu durumda çalıştığı aracı kuruma bir dilekçe vererek Takasbank nezdinde nema alınmaması yani faiz alınmaması şeklinde bir not düşürülerek de faiz almaması sağlanabilir.
Burada en önemli özellik şu: eğer Takasbank'ta TL nakitlerinin nemalanmasını istiyorsa yatırımcı mutlaka en geç 15.30'a kadar viop tarafına parasını aktarması gerekmektedir. 15.30'dan yani resmi saate göre bu 15.40'tır. 15.40'dan sonra buraya aktarılan paralar o gün nemalanmaz. Ertesi gün nemalanmaya başlar. Bir diğer bu konuyla ilgili özellik de sadece dedim ya pozisyon açmış olmasın, TL teminatlar nemalanır. Bunun dışında nakit dışı dediğimiz dövizler, işte hisseler veya tahvil, bono vesaire yatırılan teminatların neması olmaz. Sadece TL teminatlar nemalandırılır. Yine vadeli işlem ve opsiyon piyasasının başka bir özelliği vergi avantajı. Kurumsal hesaplarda vergi avantajı vardır. Nedir bu vergi avantajı? Kurumsal hesaplar vadeli işlem opsiyon piyasasında yapmış olduğu işlemlerden elde edilen kazançlar üzerinden viop tarafında yani herhangi bir stopaja tabi değiller. Bireysel tarafta şöyle oluyor. Pay sözleşmeleri ve endeks sözleşmelerinde bireysel yatırımcılar stopaj ödemiyorlar. Yani vergi sıfır. Ama pay sözleşmeleri ve endeks haricindeki yapılan tüm sözleşmelerde kıymetli madenler, döviz vesaire sözleşmelerde elde edilen kazançlar üzerinden bireysel yatırımcılar %10 stopaja tabi. Kurumsal yatırımcılar tüm sözleşmeler için istisna var, vergi sıfır. Yine vadeli işlem ve opsiyon piyasası, az önce de bahsetmiştim size. Organize bir piyasa olduğu için ve tüm piyasaları içinde bulundurduğu için yatırımcıların yapmış olduğu portföy çeşitlendirmesi, portföy sepeti işlemlerinde de hem de istediği vadede, uzun vadeli taşımak istediğinde ya da ne bileyim kısa vadede pozisyon açmak istediğinde çeşitli vade seçenekleriyle yatırımcıları ellerinde bulunan enstrümanların burada değerlenmesini sağlayabilir. Burada vadeli işlem ve opsiyon piyasasında açılmış olan tüm sözleşmelerin pay, endeks, döviz, kıymetli maden vesaire açılmış olan tüm sözleşmelerin hepsinin vade ayları farklıdır. İşte paylarda arka arkaya içinde bulunan ayla beraber 3 ay, endekste 3 tane çift ay, kıymetli madenlerde 3 tane arka arkaya bulunan çift ay, döngü ayları dediğimiz çift aylar. İşte dolarda arbitraj ve hedging için içinde bulunan ayı takip eden 15 ay boyunca çeşitli vade seçenekleri mevcut. Bu şekilde borsamız bu enstrümanlarda işlem yapmak isteyen yatırımcılara çeşitli vade seçenekleri de sunarak yatırımcıların risklerini daha iyi yönetmesini sağlayacağı bir piyasa için bu vade seçeneklerini artırmışlardır. Evet, diğer bir avantaj vadeli işlem ve opsiyon piyasasındaki avantajlar işlem yapma şekilleri.
Yani sonuçta siz spot piyasada trade amaçlı işlemler yaparsınız. Trade amaçlı işlemler nedir? İşte herhangi bir enstrümanı belli bir fiyattan alıp daha yüksek bir fiyattan satmak amacı ya da vadeli işlem opsiyon piyasasının izin verdiği şekilde şu an spotta yok ya da yüksekten çok çıktığını düşündüğünüz enstrümanı yüksekten satıp düşükten almak gibi günlük ya da kısa vadeli, uzun vadeli trade'ler olarak vadeli işlem opsiyon piyasasını kullan işlem. Bunun haricinde yatırımcılar da vadeli işlem ve opsiyon piyasasını arbitraj işlemleri olarak kullanan birçok yatırımcılar, birçok arbitraj fonları mevcut. Genelde bu arbitraj işlemleri pay sözleşmelerinde oluyor. Çünkü yaklaşık işte 40 ile 50 arası değişen belli dönemlerde yeni enstrüman pay sözleşmeleri giriyor, çıkıyor. Genelde 40 ila 50 arasında spot tarafta derinliği olan, güçlü, finansal yapıları güçlü olan şirketlerin vadeli sözleşmeleri var. Bu sözleşmelerde ile pay sözleşmelerinin spot ve vadeli fiyatları arasında eğer bir fiyat açılmaları olduğu zaman hem yatırımcılar hem de arbitraj fonları devreye girerek burada arbitraj yapmaya çalışıyorlar. Vadeli işlem ve opsiyon piyasası böyle bir olanak sağlıyor. Yani kısaca arbitraj aslında şu. Spot ve vadeli piyasalar arasında işte aynı dayanak varlığa ait spot ve vadeli fiyatlar arasında olması gereken işte zaman maliyetinden dolayı olması gereken fiyat farkının açılması ya da kapanması sonucunda, yani o belli bir aralığın dışına çıktığı zamanlarda arbitraj düşükten alıp yüksekten satma, bir tarafı düşükten alıp vadeli tarafı yüksekten satma gibi daha sonra da yerine geldiğinde fiyatlar tekrar bunları yerine koyarak pozisyonu kapatmak amacıyla bir arbitraj karı dediğimiz bir kar işlemi yazıyor yatırımcılar. Burada amaç arbitrajda genelde parasını böyle değişken değil de sabit getirili fonlarda işte faizde vesairede karşını taşıyan yatırımcılara arbitrajda daha büyük bir fırsat varsa o fırsatları daha büyük faiz imkanıyla değerlendirim imkanı varsa bunları sağlıyor. Yatırımcılar burada ne yapıyor? Spot taraf düşük, vadeli taraf yüksek. Bu fark daha da yukarı açıldığında ya yukarıdan vadeli verip aşağıdan spotu alıyorlar, ters pozisyon yaparak kapatıyorlar. Ya da bazı durumlardaki dönem dönem oluyor. Şu dönemde de birkaç tane pay sözleşmesinde var. Vadeli taraf yani hiçbir temettü vesaire beklenti olmadan spot vadesi spotun altında işlem görebiliyor. Yani sonuçta bu arz talep bu durumda da elinde uzun vadeli spot pozisyon taşıyan yatırımcılar nasıl olsa yani uzun vadeli taşıdıkları için spot tarafta satıp ay sonunda fiziki teslimattan dolayı hisseye dönecek olan Pay sözleşmelerinden elinde spotta bulunup da sattığı kadarını alabilir. Yani düşünün, benim 10.000 lot Ereğli'm var. Vadelisi daha aşağıda, uzun vadeli taşıyorum. Ben 10.000 lot Ereğli'yi satarım. Giderim daha düşük fiyattan vadelisini alırım. Hem de aradaki buraya belli bir teminat yatırarak aldığımız için kalan parayı da nemalandırırım. Sonuçta ay sonunda aynı büyüklükteki pozisyon alındığı için ve pay sözleşmelerinin özelliğinden dolayı fiziki teslimat olduğu için, yani o paylar hisseye döndüğü için ay sonunda yatırımcı yine aynı büyüklükteki spot hissesini taşımaya devam eder. Yani vadeli işlem ve opsiyon piyasası trade işlemlerinin yanında arbitraj işlemleriyle de kendini gösteriyor. Kaldı ki bundan yaklaşık 2 yıl önce banka hisselerinde olan yukarı yönlü bir sert hareket, özellikle VİOP'la başlayan çok büyük arbitraj faizlerin çok yükseldiği, arbitraj anlamında faizlerin çok yükseldiği bir yatırımcılara kar imkanı sunmuştu. Şu an arbitraj imkanı çok fazla yok. Çünkü politika faizinin %50 olduğu şu dönemde genelde 40-45 arasında mevduat faizlerine biraz yakın trade ediyor. Arbitraj imkanları dönem dönem oluyor. Evet, trade ve arbitraj işlemlerinden başka vadeli işlem ve opsiyon piyasasında yatırımcının yaptığı işlem hedge işlemleri. Yani korunma amaçlı, riskten korunma amaçlı işlemler. Şimdi riskten korunma amaçlı işlemler niye yapılır? Eğer herhangi bir sermaye aracınızı, dövizi veya bir kıymetli madeni, yani finansal enstrümanı siz elinizde taşıyorsanız, ileride bir ödemeniz varsa, ileride bir alacağınız varsa, dolayısıyla ve bu nedenlerden dolayı o enstrümanın fiyat hareketlerinin sizin taşıdığınız pozisyonun ters yönünde bir fiyat hareketle sizi zarar uğratacağını düşünüyorsanız, ileri vadelerde işte taşıdığınız elinizdeki o risk, aldığınız risk kadar ters pozisyon açarak kendinizi koruyabiliyorsunuz. Hedge işlemlerini genelde şu an vadeli işlem ve opsiyon piyasasında döviz ve kıymetli maden tarafında yapıyor yatırımcılar ve kurumsal firmalar. Özellikle döviz tarafında işte döviz büroları, kuyumcular altın tarafında kendilerini ya da bireysel anlamda borcu olanlar, alacağı olanlar, özellikle de ileri vadede ödemesi olan ithalat yapan şirketler ya da ileri vadede alacağı olan ihracat yapan şirketler alacak ve ödemelerine göre hangi vadede açıkları varsa ve o vadede dövizdeki hareketlilikten dolayı kendilerinin zarar görmesini istemiyorsa bu vadelerde aynı büyüklükte ters pozisyon alarak kendilerini hedge işlemi sonucunda koruma yoluna gidiyorlar. Niye yatırımcılar bunu yapıyor genelde? Genelde yatırımcılar ileri vadedeki alacak ve ödemeleri için şu ellerinde nakit olmadığından dolayı Yine vadeli işlem ve opsiyon piyasasının düşük teminatlarla hedge işlemi yapabilmesine imkan vermesinden dolayı bu işlemleri gerçekleştiriyor. Yani vadeli işlem ve opsiyon piyasasının bir avantajı da arbitraj yanında hedge işlemlerinin yapılması. Evet, anlattık bu kadar. Acaba vadeli işlem ve opsiyon piyasası bu kadar hep avantajlı olan bir piyasa mı? Tabii ki her piyasanın kendine göre de riskleri var. Vadeli işlem ve opsiyon piyasasında ne demiştik? En önemli özelliği tüm dünyadaki vadeli piyasaların kaldıraç etkisi. Neydi bu? Düşük teminatlarla yüksek hacimli işlemler yapabilmek. Tabii bu yüksek hacimli, düşük teminatlarla yapılan yüksek hacimli işlemlerin sonucunda yatırımcılar yüksek bir kar elde edebileceği gibi sonuçta bu yüksek hacimli işlemlerden yüksek, yani büyük miktarlarda zarara da uğrayabilir. O yüzden yatırımcılar genelde pozisyonlarını açarken buna da dikkat etmek zorundalar. Yani her düşük teminatla yüksek hacimli işlemin karı olduğu gibi yüksek miktarlarda zararı da olabiliyor. Açmış olduğu pozisyonun ters yönüne hareket ederse. Önemli olan burada yatırımcının stop loss'unu, yani piyasadaki artık kendini koruyabilecek bir şeyde pozisyonu kapatması diye düşünüyorum. Evet, yine bir risk vadeli işlem opsiyon piyasasında derinlik riski. VİOP'ta işlem gören bazı ürünlerde derinlik az maalesef. Genelde piyasalarda volatilitenin çok olduğu, yani hareketli olduğu dönemlerde vadeli işlem opsiyon piyasası da bazı enstrümanlarda alıcılar, satıcılar çekilebiliyor. Genelde piyasa yapıcılar var ama piyasa yapıcılar da bu volatilitenin olduğu, dalgalanmanın olduğu dönemlerde genelde piyasa yapıcı lot miktarlarını azaltabiliyorlar ya da aralıkları açabiliyorlar. Dolayısıyla spot fiyattan biraz daha bağımsız hareket edebiliyor ve derinlik azalıyor. Genelde yatırımcılara bizim burada tavsiyemiz spot fiyatı piyasada hisselerde özellikle derinliği çok olan, fazla olan hisselerde vadelilerinde işlem yapmaları. Onun haricinde de eğer diğer tahtalarda veya burada hisselerde işlem yapıyorsa yatırımcı, vadeli tarafta şöyle bir kendini korumak amacıyla, yani derinliğin azaldığı durumlarda korumak amacıyla tüm eğer gerçekten açtığı pozisyonun o andaki dalgalanmadan etkilenmeyip bir iki gün sonra gideceğini düşünüyorsa elindeki teminatın tamamıyla pozisyon açmaması, böylece piyasalar dalgalanmaların devamlı olduğu bir zaman olmaz. Mutlaka düzgün hale geldiği zaman da en azından elindeki pozisyonu korumuş olur. Kendisi teminatın tamamını kullanmayarak.
Eğer diğer bir risk de vadeli işlem ve opsiyon piyasasında teminat tamamlama çağrısı. Zaten yatırımcılara teminat tamamlama çağrısı geldiği an anlayın ki açmış olduğu pozisyonlardan yatırımcı zarar etti ve yatırması gereken başlangıç teminatının altına düştü parası. Yani aslında margin call VİOP'ta açmış olduğunuz pozisyon için gereken minimum olan teminatı yapılan zararlar sonucunda başlangıç yatırmanız gereken seviyenin altına düşmesi demek. Bu durumda ne oluyor margin call olduğu zaman? Eğer gün sonu fiyatlarında kesin margin call yediyse yatırımcı ertesi gün saat 3'e kadar mutlaka pozisyonlarını marjin miktarı kadar pozisyonunu kapatmalı ya da marjin miktarı kadar TL'yi hesabına yatırması gerekiyor. Margin call durumlarında yatırımcılar eğer bu durumlara hani düşmek istemiyorsa, kendini korumak istiyorsa az önce söylediğim gibi yine aynı olay, teminatının tamamını kullanarak pozisyona girmemesi gerekiyor. Çünkü ne kadar bir kağıdın gideceğini ya da düşeceğini fiyatlamasını oynayan yatırımcı piyasadaki herhangi bir haber veya vesairede ters bir fiyat dalgalanmasında teminatın tamamını kullandığında hem zarar ediyor hem de başlangıç seviyesinin yatırması gereken minimum teminat seviyesinin altına düşüyor maalesef. Hele de bir dalgalı piyasalarda, derinliğin de az olduğu bir piyasada düşük fiyatlara pozisyonunu kapatabiliyor. O yüzden bu risklerden korunmak için teminatın tamamını kullanmamamız artı derinliği daha fazla olan sözleşmelerde işlem yapmak yatırımcıların en azından biraz kendini korumasını sağlamış oluyor. Evet, vadeli işlem ve opsiyon piyasalarının size avantajları ve risklerinden biraz bahsetmek istedim. Yani yatırımcı söylediğim gibi sadece burada işlem yapmak için vadeli işlem ve opsiyon piyasasının kendisini değil, en öncelikle işleyişini bilmesi lazım. Arkasından yapmak istediği sözleşmenin özelliklerini bilmesi lazım ve bu size anlatmış olduğum avantaj ve riskleri de göz önünde bulundurarak pozisyonlarını ona göre alıp kapatması lazım. Yayına katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka viop yarın programında görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bol kazançlar.